Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere yazlık bluz yapımını tarif edeceğim. O kadar kolay ve keyifli bir yapımı var ki örgüye yeni başlayanlar bile eminim ki çok rahatlıkla yapabilirler. Şöyle modelimizi yakından göstermek istiyorum. Tamamen trabzan ve zincirden oluşan çok kolay bir model. Bir gün içerisinde bile çok rahatlıkla örüp hazırlayabileceğiniz çok keyifli bir model oldu. Bunu ben otuz sekiz kırk dört beden aralığında hazırladım. Sizler dilediğiniz bedene göre büyütebilir, küçültebilirsiniz. Bütün detayları video içerisinde paylaşmaya çalıştım. Umarım faydalı olur. Detaylı tarifimize geçelim. Kullanacağım ipim Spagetti Yarn'ın soft cake ipi olacak. İpimizin özelliğine bakalım. Karışımı yüzde elli beş pamuk, yüzde kırk beş akrilik, bin metre uzunluğunda, iki yüz elli gram ağırlığında, terletmeyen çok güzel bir ip. Dokusu yumuşacık, birçok renk seçeneği var. Spagetti yarn nokta com adresini ziyaret ederek farklı renklerine bakabilirsiniz. Burada şimdi ben modelimizi tarif etmek için farklı koton bir ip kullanacağım. Tığ numaram da üç milim olacak. Sizler ipinizin inceliğine, kalınlığına göre, örmenizin sıkılığına, gevşekliğine göre tığ numaranızı belirleyebilirsiniz. Burada ilk olarak zincir çekerek başlıyoruz. Aramızda yeni başlayanlar varsa zincir nasıl çekilir, sık iğne, ikili trabzan nasıl örülür? Daha önceden detaylı videosunu paylaşmıştım. Videomuzun açıklama kısmına linkini ekleyeceğim. Oradan tıklayarak ulaşabilirsiniz. Şimdi burada zincir saymakla hiç uğraşmayacağız. Zincirlerimizi göz kararı fazla fazla çekeceğiz. Artan zincirimiz olursa sonradan keserek ya da sökerek çıkarabiliriz. Şimdi göz kararı zincirlerimizi çekerek hazırlıyoruz. Zincirlerimi göz kararı biraz fazla olacak şekilde çekerek hazırladım. Şimdi hemen modelimizi kurmaya başlıyoruz. İlk sırada modelimizi kuracağız ve bağlantımızı yaptıktan sonra fazla kalırsa eğer zincirimizi keserek ya da sökerek çıkarabiliriz. Şimdi bu noktada tığımızın başına doluyoruz. Baştaki bir, iki, üç zincir bırakıp dördüncü zincirin içerisine batıyoruz. İlmek çıkardık. İkili trabzan örüyoruz. İkisini birlikte, ikisini birlikte. Burada ben ikili trabzan olarak çalıştım ama sizler dilerseniz üçlü trabzanlar olarak da daha uzun trabzanda çalışabilirsiniz. Tekrar aynı boşluğa geliyoruz. İlmek çıkardık. İkisini birlikte, ikisini birlikte örerek burada ikili trabzan oluşturduk. Baştaki bıraktığımız üç zincirde bir trabzan kabul ediyoruz. Bu şekilde üç trabzanımız olmuş oldu. iki zincir çekiyoruz bu köşe artırma olduğu için. Tığımızın başına doladık ve aynı boşluğa gelerek üç tane ikili trabzan örüyoruz. bir, tekrar aynı boşluğa, iki, aynı boşluğa, üçüncü ikili trabzan. Sadece köşe artırmada iki zincirimiz var. Diğer kısımlarda hep bir zincir. Tığımızın başına doluyoruz ve alt kısımda bir, iki, üç, dördüncü zincirin içerisine batarak üç adet ikili trabzan örüyoruz. Aynı zincirin içerisine. iki ve üç.
Arada bir zincir var. Tığımızın başına doladık. Şimdi bu noktada bir, iki, üç, dördüncü zincire batarak üç adet ikili trabzan örüyoruz. Bu köşe artırma olacağı için iki zincir. Şimdi aynı boşluğa tekrar üç, üç tane ikili trabzan örüyoruz. bir, iki ve üç. Bakın bu kısa kenarımız bu şekilde bir adet olacak. Şimdi artık bedenimize göre nasıl ayarlayacağız? Burada bakın ben masaya açık bir şekilde koydum ki daha net anlaşılabilsin. Buradaki uzun kenar bizim bedenimizi belirleyeceğimiz nokta. Bedeninize göre bunu uzun kısa yapabilirsiniz. Bu bende otuz altı santim oldu ve artırma köşelerindeki iki artırma köşesindeki trabzan noktası sayısı yirmi bir adet oldu. Ee, sizler de ipinizin inceliğine, kalınlığına göre bu sayılar farklılık gösterebilir. Aynı ipi, aynı tığ numarasını kullansak e, dahi e, ölçüler biraz az olabilir, belki biraz fazla olabilir. Bu da örme sıkılığımız ve gevşekliğimizden e, kaynaklı değişkenlik gösterebilir. Şimdi tekrar devam edelim. Bir zincir çekiyoruz. Tığımızın başına dolayarak burada bir, iki, üç, dördüncü zincire batarak üç tane ikili trabzan örüyoruz. Aynı boşluğun içerisine. Şimdi burada kısa kenarımızı yaptık. İki artırma köşesinin arasında bir tane trabzan noktası var. Şimdi bu noktada bir zincir çekiyoruz. bir, iki, üç, dördüncü zincire batarak üç tane ikili trabzan örüyoruz. Aynı zincirin içerisine. Bu bende şu an iki tane yaptık bu uzun kenar için. Ee, bu bende yirmi bir tane oldu. Bu dediğim gibi sayılar sizler bedeninize göre ayarlama yapabilirsiniz. Kaç adet olacaksa bunu santimle ya da prova ederek de rahatlıkla yapabilirsiniz. bir, iki, üç, dördüncü zincire batarak tekrar üç tane ikili trabzan örüyoruz. Tekrar bir zincir. Bu noktayı şimdi e, küçük yapalım. beş tane trabzan noktası oluşturalım. bir, iki, üç, dört. Şimdi beşinciyi yapıyoruz. bir, iki, üç. Dördüncü zincire batarak üçlü trabzan noktamızı oluşturuyoruz. Tekrar bir zincir. Şimdi artık artırmayı yapacağız. bir, iki, üç. Dördüncü zincire batarak üç tane ikili trabzan. Artırma köşesi olduğu için iki zincir. Tekrar aynı zincirin içerisine aynı boşluğa üç tane daha ikili trabzan örüyoruz ve köşemizi oluşturmuş oluyoruz bakın.
Köşemizi yaptık. Uzun kenarda iki, dört, beş tane trabzan noktamız oldu. Şimdi yine kısa kenar karşılıklı bakacağı için buraya bir tane trabzan noktası oluşturuyoruz. Bir zincir çekip bir, iki, üç, dördüncü zincire batıyoruz ve üç tane ikili trabzan örüyoruz. Tekrar bir zincir, bir, iki, üç, dördüncü zincirin içerisine batıyoruz. üç tane ikili trabzan, köşe artırma olduğu için arada iki zincir ve aynı boşluğa üç tane ikili trabzan örüyoruz. Tekrar bir zincir ve burada bir, iki, üç, dördüncü zincire batarak hep dördüncü zincire çalışıyoruz. üç trabzan ördük. Şimdi şöyle masa üzerine koyalım, daha net anlaşılsın. Böyle kasılmalar yapabilir. Elinizle açtığınız zaman örgü kendini düzleyecek. Bakın örgü oturacak. Burada bir dikdörtgen parça örüyoruz aslında. Oldukça kolay. dört köşe artırmamız var. Kısa kenarda bir trabzan noktamız var. Uzun kenarda bedenimizin ölçüsüne göre, yani boyun açıklığını ne kadar istiyorsanız, e, o kadar da yapabilirsiniz. Ben şimdi küçük bir model gösterdiğim için burada bir, iki, üç, dört, beş trabzan noktası çalışacağız. Şimdi karşı tarafa geçtik. Bu taraftaki uzun kenarı çalışacağız. Burada yapmış olduğumuz sayıyla birebir aynı olmak zorunda, karşılıklı eşit olmak zorunda sayılar. Şimdi beş tane trabzan noktasını oluşturalım. Burada nasıl birleştiriyoruz? Bu fazla kalan zinciri nasıl yok edeceğiz? Hemen bunu sizlerle paylaşalım. Burada sıramızın sonuna geldik. Bu uzun kenarda yaptığımız kadar beş tane trabzan noktamızı tamamladık. üç trabzandan sonra bir zincir çekiyoruz ve burada şimdi artık bağlantıyı yapacağız. Buradaki üç zincire hiç dokunmuyorum. İlk başladığım ikili trabzanın tepe boşluğuna batarak ilmek çıkarıp diğer ilmeğimden kaydırıyorum. Bir sonraki trabzanın tepe boşluğuna batıyorum. Tekrar bir kaydırma. Buradaki iki zincirlik boşluğa geliyorum. Tekrar bir kaydırma yapıyorum. Kaydırma yaparak bu uç kısma kadar geldim. Şimdi bu noktada üç zincir çekiyorum. Tığımın başına doladım. Aynı boşluğa batarak, iki zincirlik boşluğa batarak üç tane ikili trabzan örüyoruz. Baştaki üç zinciri bir trabzan kabul ettiğimiz için iki trabzan ördük. Bu şekilde üç tane trabzanımız oldu. Aralar bir zincir demiştik. Şimdi artık buradaki bir zincirlik geniş boşlukları çalışacağız. Şimdi şuradaki bağlantıyı da göstereceğim. Fakat burada nasıl örüyoruz? Hemen önce bunu tarif edeceğim. Buradaki üç trabzana hiç dokunmadan iki trabzan arasındaki bir zincirlik boşluğa direkt batıyoruz. üç tane ikili trabzan örüyoruz.
Geçişlerde bir zincirimiz var, doladık. Bir sonraki iki trabzan arasındaki bir zincirlik boşluğa batarak üç tane ikili trabzan örüyoruz. Hep üç trabzan çalışıyoruz. Geçişler bir zincir. Şimdi artırma köşe noktasına geldik. Burası önemli. İki zincirin olduğu boşluğa batıyoruz. üç tane ikili trabzan. Aslında alt sırada yaptığımız işlemin birebir aynısı. üç trabzandan sonra burada yine iki zincir çekiyoruz. Köşe artırma olduğu için iki zincirimizi çekip aynı boşluğa batarak tekrar üç tane ikili trabzan örüyoruz. Bu artırma hep aynı şekilde devam edecek. Bir zincir çekiyoruz. Trabzanlar arasındaki bir zincirlik boşluğa batarak tekrar üç tane ikili trabzan örüyoruz. Bir zincir, aralar bir zincir, sadece köşelerde iki zincirimiz var. Bir zincirlik boşluğa batarak üç tane ikili trabzan örüyoruz. Ta ki diğer köşeye kadar. Diğer köşeye geldiğimizde de yine bu dönüşte yapmış olduğumuz, yani köşe artırmada yapmış olduğumuz işlemin aynısını diğer köşeye de uyguluyoruz. Fakat burada bitişimiz farklı. Bunu göstereceğim ama şimdi burada bağlantıyı yapalım. Bakın burada bir açıklığımız var. Şimdi bu açıklığı nasıl kapatacağız? Oldukça fazla zincirlerim arttı. Burada ben kesiyorum. Bunu sökebilirsiniz. Ama şimdi video içerisinde sökmekle uğraşmayacağım. Hatta sökelim. İp israfı yapmayalım. Burada kilit yapmış olduğum zinciri açıyorum. Açtıktan sonra bakın şu şekilde çıkarmamız gerekiyor. Tersten bir e, sökme işlemi olduğu için bu şekilde açtıktan sonra şimdi bakın normal sanki diğer uçtaymış gibi sökülüyor. Bu şekilde sökeceğim. Burada bir tane de zincir bırakmam gerekiyor. Şu kısımda bakın. Bu noktada zincir de bırakmam gerekiyor. Kaç tane zincir bırakacağım burada? bir, iki, üç, dördüncü zincire battığımızı kabul edersek eğer burada beş tane zincir bırakacağım. Bir de kitlemek için bırakacağım. Bu kadar yeterli. Şimdi burada ipimi kesiyorum. Bakın çektiğimde sökülecek. Fakat şimdi farklı bir noktadan çıkarıyorum. Bakın şuradan. Umarım anlaşılıyordur. Burayı kilitlemiş olduk. Bu zinciri kilitledim. Burada artık bağlantı yapacağım nokta var. Şimdi bu ipin ucunu alıyorum. Buradaki artırma yaptığımız ilk başladığımız noktadan tığımla batıyorum. Bu ipi içeri alıyorum. Fazla zincir içeride de kalabilir. Bakın bunu çok rahat ayarlama yapabilirsiniz. Şimdi bu zinciri bu noktadan geçirdikten sonra buradaki zincirin arka kısmından kısa kalan ipi geçiriyorum.
Zincir içinden yürüterek şu trabzan noktasına kadar geleceğim. Battım trabzan noktasına, yani zincirli noktaya, trabzanları ördüğüm zincirli noktaya batıp ilmek çıkardım. Sanki örüyormuşum gibi bakın, kısa ip burada. Doladım, ilmek çıkardım. Tekrar ipi alıyorum. Burada bir zincirle bu kısma kilit yapıyorum. Hiç belli olmuyor bakın. Bu birleştirme hiç dikkat çekmiyor. Yani, e, böyle zincir sayarak, e, tek tek hesaplama yaparak uğraşmaktansa bu şekilde yaptığınız zaman daha pratik oluyor. Sonra bu kısa kalan ipi de şöyle trabzanların arkasına koyalım, yerleştirelim. Temiz bir şekilde çalışmış olalım. Bu, e, bluzu renkli renkli de çalışabilirsiniz, e, tek renk çalışabilirsiniz. Aralara istediğiniz renkleri atarak da farklı görüntüler elde edebilirsiniz. Şimdi burada artık mantığını anlatmaya geçebiliriz. Bakın birleştirmeyi yaptık. Şimdi model aynen devam edecek. Burada trabzanlarımızı öreceğiz. Burada tarif etmiş olduğumuz gibi köşe dönüşleri yapalım. Burada sıra bitişini nasıl yapıyoruz hemen sizinle paylaşalım. Sıramızın sonuna geldik. Bakın son bir zincirlik boşluğa da üç trabzanımızı ördük. Bir zincir çekiyoruz. Burada üç trabzanla başlamıştık. iki zincirlik boşluğa kaydırma yaparak gelmiştik bu ilk sırada. Şimdi artık bu boşluğa batarak üç tane ikili trabzan örüyoruz. Bitişler hep bu şekilde olacak. iki zincirlik boşluğa üç trabzan ördükten sonra tığımızın başına doluyoruz. Baştaki bir, iki, üçüncü zincirin içerisine direkt batıyoruz. İlmek çıkardık. Bakın hiç zincir yok. Trabzandan sonra direkt tığımızın başına dolayarak ilmek çıkardık. üç ilmeğimiz var, doladık. Üçünü tek seferde toplayarak burada tekli trabzanla bitişimizi yapıyoruz. Yukarı çıkmak için tekrar burada üç zincir çekiyoruz ve aynı boşluğa iki tane ikili trabzanla zincirle beraber üç trabzanımız oluyor. Başlangıcımızı yapıyoruz. Tekrar bir zincir, bir sonraki bir zincirlik boşluğa gelerek üç tane ikili trabzanımızı örüyoruz. Model bundan sonra tamamen aynen devam ediyor. Bitişte de alt sırada yapmış olduğumuz gibi geliyoruz. üç trabzan örüyoruz. Tığımızın başına dolayarak üçüncü zincire tekli trabzanla bitişimizi yaparak tekrar burada yapmış olduğumuz gibi üç zincirle yukarı çıkarak iki trabzanla başlangıcımızı yapıyoruz. Bu şekilde hep sıra kendini tekrar ediyor. Burada sizler genişliğini, kol kısmının genişliğini, ön arka kısmının ne kadar geniş olmasını istiyorsanız o kadar sıranızı artırabilirsiniz. Bundan sonra üzerinize prova ederek sıra sayısını belirleyebilirsiniz. Çünkü burada aslında sıra sayısı vermek doğru değil. Sizler kendinize göre bunu rahatlıkla ayarlayabilirsiniz. Bu şekilde bir dikdörtgen parça örüp hazırlıyoruz. Burası bizim boyun kısmımız, başımızın geçeceği nokta. Şimdi bunu ikiye katladığımız zaman bakın böyle bir görüntü elde etmiş oluyoruz. Buralar Kol çıkış noktası, boyun açıklığı. Burada da biraz crop da kalıyor aslında bu e, bluz. Sizler dilerseniz eğer e, kolu yeteri kadar uzattınız. Bu şekilde dikdörtgen parçanızı ördünüz. Kol kısımlarını birleştirip sonradan ön ve arkayı e, ters düz şeklinde de, yani çevirerek de önü ve arkayı sonradan uzatma da yapabilirsiniz. Bunu da fikir olarak da e, paylaşmakta fayda var. Şimdi bu şekli alana kadar e, istediğiniz boyutlarda bu noktada mutlaka prova edin. E, yeteri kadar ördükten sonra birkaç provayla e, ne kadar örmeniz gerektiğini de rahatlıkla anlayabilirsiniz. Bu şekli verdikten sonra şimdi artık büyük parçada anlatmaya devam edeceğim. E, şu noktayı da göstermek istiyorum. Son sıra tamamen sık iğne oldu. Burayı da atlamayalım. Bitişimizi normal yaptık yine tekli trabzanla. Burada bir zincir çekiyorum. Son sırayı ben sadece sık iğne örerek bitirdim ama sizler daha farklı süslemeler yapabilirsiniz. Püsküller, ipler takabilirsiniz. Şimdi bir zincir çekip buradaki boşluğa geliyorum. üç tane sık iğne örüyorum. iki, üç. Bu boşluğa üç tane sık iğne ördüm. Hemen geliyorum bir zincirlik boşluğa direkt batıyorum. İlmek çıkardım. iki ilmeğim var, doladım. Sık iğne örüyorum. Bu boşluğa dört adet sık iğne örüyorum. üç ve dört. Çok hızlı ördüğümü düşünüyorsanız videoyu yavaşlatabilir ya da tam tersi hızlandırabilirsiniz. Geliyorum yine bir zincirlik boşluğa dört tane sık iğne örüyorum. iki, üç ve dört. Tekrar geliyorum bir zincirlik boşluğa direkt batıp hep bir zincirlik boşluğa çalışıyoruz. dört tane sık iğne örüyorum. Şimdi geldik iki zincirlik boşluğa. iki zincirlik boşluğa batıp bu nokta artırma noktası olduğu için üç, dört, beş, altı tane sık iğne örüyorum. Sonra devam ediyorum. Bir zincirlik boşluğa gelip tekrar dört tane sık iğne örüyorum. Böyle elimi çok sıkarak e, örmüyorum. Biraz elim gevşektir. Bunu da belirtmekte fayda var. Köşelerde altı tane sık iğne, bir zincirlik boşluklara dört tane sık iğne örerek sıra sonuna kadar geldim. Şimdi hemen büyük parçamda bitişi birlikte yapalım ve nasıl? Burada ben yirmi sekiz sıra örerek bluzumu tamamladım. Bu ölçü benim için yeterli oldu ama sizler daha dediğim gibi büyütmek, küçültmek isterseniz eğer bu sıra sayılarıyla oynayabilirsiniz. Şimdi uzun kenar olan kısımdan bunlar omuza gelecek noktalar. Şu şekilde katlıyorum ikiye. Hemen bakın formunu alıyor. Burada son sık iğnelerimle birlikte örelim. Bir zincirlik boşluğa dört tane sık iğne örüyorum. Başlarken üç tane sık iğne ile başlamıştık. Bitirirken de üç tane sık iğne ile bitiriyoruz. Burada ipimi yeteri kadar kesiyorum. İlmeğimden çıkardım. Sıradaki gelen sık iğnenin tepe boşluğuna batarak ipimi arka kısma alıyorum.
İpin geldiği noktadan ipimin ucunu geçirerek bu kısmı tamamlamış oluyorum. Sonra bu kısa kalan ipi şöyle ara noktalardan geçirerek gizleyeceğiz. Bitişimizi bu şekilde tamamladık. Şimdi örgümüzü ikiye katladık. Burada artık dikiş kısımlarını belirleyeceğiz. Burada mutlaka prova etmeniz gerekecektir. Burada kol kısmını bedeninize göre ayarlayabilirsiniz. Yani belinize göre, yani çok salaş istiyorsanız eğer bunu bol ya da tam otursun istiyorsanız da bedeninize göre dikimini yapabilirsiniz. Şimdi burada ben yerlerimi belirlemiştim. Burada hemen dikiş yapmaya başlayacağız. Hemen nasıl yaptığımı da sizlerle paylaşacağım. Böyle bir etamin iğnesi kullanıyorum. Hemen ipimi alıp iğneme takacağım. İpimi iğneme taktım. Şimdi burada dikiş yapacağım noktaları alt parçayla eşit olması için, kayma vesaire yapmaması için de böyle bir çengelli iğneyle önce sabitleyeceğim. Şu kısımda hemen ayarlama yapıyorum. Çengelli iğneler yardımıyla burada dikiş yapacağım noktayı belirledim ve sabitledim. Bunu yaptığınız zaman herhangi bir kayma vesaire de yaşamazsınız. Şimdi artık dikme işlemine geçiyorum. Burada şöyle iç kısımda kalsın istediğim için trabzan noktanın olduğu kısımdan ipimi geçiriyorum. Şimdi burada dikme yapacağız. Burada şimdi dikişimize başladık. Kenar kısımlarda buradaki kısmı dikerek tamamladım. Ee, kolay olması için çengelli iğneler taktım bu kısımda. Ee, çengelli iğnelerle e, dikeceğim noktayı belirlemiştim. E, çengelli iğneler takarak prova da edebilirsiniz. Bu noktaları e, rahatlıkla değiştirebilirsiniz kendinize göre. Şimdi ben sekiz tane e, sekiz sıra olacak şekilde kenarda bıraktım. Ve şu alt kısımda da iki, dört, altı, yine sekiz, sekize sekiz olacak şekilde bu kısımda ayırma yaptım. Şimdi yaklaşık bir on beş yirmi santim kadar dikiş yapıyorum. Dikişi de burada hemen şöyle trabzan noktaların iç kısmından geçiriyorum. İp belli olmayacak şekilde, burada renk farklı, farklı olduğu için bu yöntemi yapıyorum ama sizler aynı renkte çalışıyorsanız çok rahat dikeceksinizdir. Böyle aralardan geçirerek uygun boşluklardan dikişimizi tamamlıyoruz.
Üstteki parçamıza batıyorum. Sonra alttaki trabzanlı noktalara batıyorum ki alt kısımda belli olmasın. Bu şekilde dikişimizi gerçekleştiriyoruz. Bluzumuzun son görünüşü de bu şekilde. Eni altmış üç santim, boyu da elli santim oldu. Yapacak olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Videomuzu beğenmeyi, yorum bırakmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.